Selamünaleyküm dostlar. Andpuds dijital göstergeli her cırcıra takılabilecek şöyle bir tork ölçer aparat arkadaşlar. Bunu her cırcıra takabilirsiniz. Şöyle elimde KS Tools'un çok kaliteli bir tork anahtarı var. Yıllardır kullanıyorum. Şöyle 120 torka ayarlı burada. Aracımızın bijonlarını sıkmıştık en son. Şöyle bir test yapalım. Tek elle tuttuğum için. Gördüğünüz gibi 120 torkta ayarlı. Şimdi bunu sıradan bir bujon sıkma aletine takıp testini yapalım bakalım. KS Tool 120 diyor. Bu ne diyecek? Uyuşacak mı? Hep beraber görelim. Evet, taktık. Şuradaki C düğmesine basarak ekranı aktifleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi ekran aktifleşti. Şöyle kamerayla netleyelim. Şu anda P1 120 Newton tork ayarlı. Sol alt köşede yeşil Newton tork yazıyor. Şuradan arkadaşlar PT ile hafızasını aldığınız torklar arasında geçiş yapabilirsiniz. PT dedim, pardon, özür dilerim. Bu başka bir şey. Şuradan birinci program sol üst köşede. İkinci program 25 Newton tork. Şöyle üçüncü program 135 Newton tork. Böyle kaydedebilirsiniz. Yani sürekli ayarlamak zorunda değilsiniz. Şu anda ben 120 Newton torku deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar tek elle tutup çekmek, yapmak aynı anda zor ama elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Zaten 120 torka ayarlamıştık biz bunu öteki anahtarla. Şimdi 120 torka kadar sıkmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi 120 tork olunca uyarı veriyor. Tekrar yapalım. Bu şekilde uyarı veriyor. Şahsi fikrimi söylemem gerekirse arkadaşlar, ben manuel tork anahtarı bence daha net. Tamam, bu sesle uyarı yapıyor. Görüntüyle de gösteriyor. Ama bence fiziksel daha iyi. Ama bu da bütün cırcır anahtarları takılması bir avantaj tabii ki. Bu şekilde ilgilenenler olursa linkini aşağıya bırakıyorum.